Yaptı. Abort yaptı.
Tamam, daha ilk oyundan kazandık.
Beyaz.
Peki D4 bildiğimiz yerden.
At F6.
C4
C5.
D5
B5.
CB
A6.
Al onu da B6. A, filde mi aldı?
Fil aldı.
At C3
G6.
E4
Fil F1.
Şah F1
D6.
G3 Şah G2 At F3
Fil G7. Kısa rok. Vezir B6.
A4
At B D7.
Vezir C2
At G4.
G4 Kale A3.
C4.
Ne yapalım? Düşünüyoruz.
2 dakikam var şu anda.
Tam H3
At G5.
File 3. Bu da iyi oynuyor. Bir de pis bir açılış seçti.
Hı. At C5.
At C5 neyin nesi ya? At alır E5 yap. Sonra at B5, at B5 git file 5'e.
Tamam. File 5 kırdı. At B5 gittik.
Tamam. Vezir C4 istiyorum. Tutamıyor. Kale F8 vezir C4'e A4'e alamaz. Tamam. Tamam. Ne oynayacak? Kale FC8'e yine vezir C4 vurur Deniz. Primo bunlar.
Tamam.
Yani vezir C4 primo ama da. Hani kale FC8'e falan.
Tamam.
F'teki kaleye dokunursa C4'e vurur.
Anlaştık. Kale çarpı 4 kırdı.
Saçma sapan. Fil C5 ile başlasam daha büyük materyal alıyor mu? Neyse. Kale A4 vur.
Vezir çarpı B5.
Kale çarpı C4. Süreleri söyler misin?
1.32 2, 2. Rakipte 2 var. İyi gidiyorsun. Hiç şey yapma. Gelme kendine ya.
Tamam. At B3'e flash 6'yı işaretle. Oynadı mı?
Kale B8 geldi.
B4.
At A4.
At A4, fil H6. Mat istiyoruz. Kale C8.
At B2.
Kale C8. Vezir C8 mat. Yani neye, vezirle mi kapatacak önünü?
Vezir E8 geldi.
Şaka gibi ya. Al onu. Kale B1.
Kaleyle aldım.
At da düştü. Kale B2, vezir B2. G7'den mat isteyeceğiz. B piyonu geçer. Evet. Neyi bekliyor acaba terk etmek için?
Gerçekten çok etkileyiciydi bu arada. Terk etti.
Evet. Gözümüzü takalım.
Tebrik ediyorum ya. Gerçekten müthişti yani.